Ben Hüseyin Özdemir, Düziçi Ortaokulu Teknoloji ve Tasarım Öğretmeniyim. Dünyada ve ülkemizde koronavirüs salgını olması sebebiyle okullarımızda derse ara verdik, uzaktan eğitime başladık. Bu süreçte sağlık çalışanlarımıza destek olmak adına bu görmüş olduğunuz 3 boyutlu yazıcı, bu 3 boyutlu yazıcı okulumuza ait. Okuldan gittim aldım. Görmüş olduğunuz filament ham maddesi, yapmış olduğumuz maskelerin malzememi topladım, eve getirdim. 6-7 günden beri makineyle 24 saat itibariyle çalışıyoruz. Şu görmüş olduğumuz makine günde 8 ila 12 arasında maske üretebilmekte. 4 saat civarında sürüyor bir baskının bitmesi. Her baskıda yaklaşık 2-3 tane maske sığdırabiliyoruz. Üretmeye başladıktan sonra ülkemizin farklı illerinden talepler gelmeye başladı. Öncelikli olarak kendi bölgemizdeki sağlık çalışanlarına göndermeye başladık. Kadirli Devlet Hastanesi acil bölümünde çalışan hemşirelere gönderdik. Kozan Devlet Hastanesi'ndeki acil bölümünde çalışan hemşirelerden talep geldi. Oraya gönderdik. Bugün Mersin'den talep geldi. 8 tane Mersin'e gönderdik. İstanbul'dan talep geldi. İstanbul'a gönderdik. Bugün Düziçi Devlet Hastanesi'nden talep geldi. Onları da birazdan teslim edeceğiz. Evde kal sürecinde sağlık çalışanlarımıza, eğitim çalışanlar olarak destek olmaya çalışıyoruz. Maskelerimiz sağlam, dayanıklı, herhangi bir aşırı darbe olmadığı müddetçe sürekli kullanılabilen, dezenfekte edilip bir gün sonra kullanılabilen türde ürünlerdir. Bu maskelerimizin ön kısmında, siper kısmında kırtasiyelerden çok rahat bulabildiğimiz <clears throat> asetat kağıdı dediğimiz cilt yapraklarını kullanıyoruz. Bunlar da yine ister günlük değiştirilebilir, isterseniz üzerinde dezenfekte edilip bir gün sonra ya da öğle arasından sonra dezenfekte edip yine kullanılabilir. Tamamen uzun süreli kullanıma müsait maskeler.
Şöyle.